Sevindim. Herkese nasip etsin. Benim gibi gelemeyenler de gelsin.
Evet değerli Anadolu Haber takipçileri, şu anda Ketençimen Kayak Merkezi'nde Kardan Adam Festivali'ndeyiz. Niğde halkı şu an bu soğuk havaya rağmen içimizi ısıtan festivalde eğlenceli anlar yaşamaya devam ediyor. Peki Niğde halkı bu festivali nasıl buldu? Sizler için soruyoruz.
Ben kızlarımla geldim. Oh, çok eğlenceliydi. Sıcacık çorbamız da vardı. Kızım çorbayı çok sevdi. Sayın Valimiz ve Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok güzel, her şeyiyle mükemmeldi.
Ben normalde üniversite öğrencisiyim. İzmirliyim, böyle pek alışkın değilim böyle kayak sporlarına ama ilk defa yaptığım halde çok eğleniyorum. Bir de Ketençimen'e ilk defa geliyorum. Çok eğlenceli geçiyor. Niğde kayak, yani doğa sporlarıyla alakalı bir kent. Yani o gücü, yani onunla güçlenmesi, vurgulanması gereken bir kent. Özellikle dağcılık sporları olsun, kayak sporları olsun, kış sporları olsun. Tabii ki de bunlar artmalı.
Yani Niğde için mükemmel bir şey. Sosyal aktivite açısından hafta sonu gelebileceğimiz çok iyi bir şey olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Niğde iline bakarak da ben Aksaray'dan geliyorum. Yani mükemmel bir iş çıkarmışlar. Belediye başkanı veya tüm yetkililere, Sayın Vali, herkese teşekkür ediyorum.
Geliyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Ambiyans çok güzel. Biz çok eğleniyoruz. Çok beğendik. Gün boyu burada geçirmeyi planlıyoruz. Aktivitelerimiz daha devam edecek. Böyle etkinliklerin olmasını, devam etmesini diliyoruz belediyemizden.
İlk defa geldik ama çok keyifli, çok kalabalık. Böyle ortam çok güzel. Çok beğendik. Şimdi ilk defa kaydık da yukarıdan <laughs> çok, çok keyifli.
Ankara'da bu kadar kar göremiyoruz. <laughs> Burada bize çok güzel bir değişiklik oluyor. Eğleniyoruz. Çocukluğumuzda yaşadığımız o karlı günleri yeniden yaşıyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel etkinliklerin devamını diliyoruz.
Güzel geçiyor, çok kalabalık, çok eğlenceli. İnşallah hep devamı gelir böyle güzel şeylerin.
Bence eğlenceli. Herkes kayıyor ve eğleniyor. Çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum.